Sizlerle birlikte mini board oynayacağız ve ben bu oyunu çok seviyorum. Şimdi onların yerine bam bam diye patlatacağım. Siz bittiniz oğlum. Ben şurada alt tarafta patlatıcı olmak istiyorum da. Şuradan şöyle giysilerimizi alalım. Yani onlara güçlü var da bizde güçlü yok. Çünkü onları giysileri gitti, bir baktım onları giysileri dünyanın en güçlü giysisi falan yani. O kadar arkadaşlar. Yani hatta içeri bile girmişler. Bazıları içeri girermiş, bazıları da başka bir şey yapar. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Neyse ya, şurası da ateş etme yerimiz olsun da ben buradan şunu patlatayım. Pat diye patlatacaktım ya. Of, hemen de öldürüyorsunuz ama ya. Acilen şuradan bir koruma kalkanı çekmemiz gerekiyor. Şöyle. Aa, alıyorlar lan, alıyorlar lan, ay, alıyorlar, ayı, alıyorlar. Konuşmayı unuttum lan. Bakın blok alıyorlar onu da. Ama ben onları patlatacağım şimdi. Ama ilk önce şurayı bir patlatarak açayım da. Heh. Allahu Ekber. Yolla bombaları. Yolla. Lan lan ya. Adam beni alıp da çekti ya. En azından öldürdük. Bloğumuz da yarım kaldı. Durun bari şöyle yapalım da. İlk önce üst, ondan sonra alt. İlk önce üst, ondan sonra alt. Böyle yapa yapa işte yapacağız bir şey. Yani böyle yapa yapa güçleneceğiz. Ivır zıvır falan. Bak ya, hala blok çalıyorlar arkadaşlar. Burası bizim yerimiz olsun. Şöyle donanım, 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 donanım. İşte artık güçlüyüz. Sadece burası bir ateş etme yeri, o kadar. Bir de şurayı bir patlatabilir miyiz artık? İnşallah ikili patlamaz da birli patlar. İyi bari ikili patlamadı. Kanka git oradan sen ateş et. Orası ateş etme yeri, tamam mı?
Abo, blok çalmışlar. İki kat daha da güvenlik yapacağım da zaten. Yani bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Oh be, çok iyi bir duvar çektim ya. 2 dakikada şöyle duvar çekebilen var mı ya? Artık yanan bloğa geçtik. Bunlar daha güçlü betondan. Siz de biliyorsunuzdur. Böyle bir değişiklik olsun ya. Ne olacak ya, sanki bir şey mi olacak? Şöyle şuradan ve şuradan bir bomba atsak. Tak. Bir daha tak. İşte bu. Ben buradan onların yerini zaten paramparça ederim. Şuradan şöyle yapalım. Bence bizim bir kazma alma zamanımız geldi. Lan ya, yine açmışlar burayı. Aa. Arkadaşlar böyle giderse yerimizi yok edecekler. Lan lan lan. Hı. Tamam. Buraya koyarsak, şurayı kırarsak tam burası bizim ateş etme yerimiz. Haydi bismillah. Buradan böyle bomba atarız filan. Patlatırız işte. Mesela şurayı bir patlatak. Oh. Patlat. Bum. Bum. Ha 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 ha. Sizi ben böyle bum diye bum diye patlatacağım. İşte bu be, bir kişiyi vurduk. Maviler de şu an sızıyor. Biz de şu an onların yerini patlatıyoruz. Neyse, ben bomba atar olmak istedim ve oldum. Şimdi şurayı da kapatalım da gelmesinler. Lan ya, nereden hasar alıyoruz? Ama zaten bundan sonra hasar almak imkansız yani. Alırsam da oha. Bir de şurayı da kapatalım da. Ne oluyor lan? Bunu birisi kıracakmış gibi. Neyse neyse. Ben şöyle bomba atarlığımı yapmaya devam edeyim. Şurada dom. Benim yere zaten gidemezdi. Şöyle ben bir patlatayım. Alt katı falan hep böyle bir patlatsak. Of yani. Ne güzel olur. Of. Bir daha. Of. Sandıkların yeri çıktı. Şu an onların yerini paramparça ediyoruz diye düşünüyorum. Uzaktan paramparça etme yeteneğim. Ohoho. Neyse birazcık silah da alalım. Şöyle bir tane bir tane bir tane. Ne oluyor lan? Birisi bir blok kırdı sanki. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan orada? Allah.
Bir şeyler oluyor. Birisi %100 şimdi buraya gelmeye çalışıyor. Dur ben şöyle birazcık daha kapatayım da gelmesinler. İşte bu be. Ben yapana kadar o zafer oldu. Bence bir dahakine o bombayı alalım bir daha. Aslında düşünsenize o bombayı 1 TL'ye satıyorlar. Ya bunu nasıl kazanabiliriz? Reklamları izleyerek yapacağım. Ya nasıl ya? Reklamı izleyeceğiz. O bombayı almamız gerekiyor. Hem de %100. Ama sadece bir tane. Arkadaşlar fena bir hapşuruk geldi. Ya bizim kızlarla ne işimiz olur ya. Bir gidin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Uzun bir süre geçti gerçekten. Ve bizim takım şey yapmış lan bile. Neyse ya, bir şundan alacağız. Tak. Simiya simiya simiya. O la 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 la. Pat. İşiniz bitti lan. Şimdi saldırıyorum. Allahu Ekber. Of. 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 Büyük saldırıdan büyük saldırı bu. Bu büyük saldırı oğlum. Neyse ben hemen gidip zırhımı giyineyim de. Şuradan şöyle şunu bir alalım. Tak tak tak. Kapıda kim var? Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Ya abi ya, bence Diamond kazanacak. Biz kazanamayacağız. Çünkü zırhlarımızın hem canı az hem de çok kötü. Şu kazmalara bak. Yoksa diğer yerdeki zırhlar falan daha da iyiydi. Neyse hep şunlardan falan alalım da. Tamam, şu silahlar aynı ama ondan önceki şeyler, yani Diamond'daki şeyler aynı değil. Allahu Ekber. Aha, küçük vs küçük. Allah. Kavga çıkacak. Neyse biz yanımıza blok alalım. Çünkü ne yapacağımı iyi biliyorum. Onları öyle yenebiliriz diye düşünüyorum. Tamamdır. Aldık blokları. Şimdi ilk önce şununla bir uçmamız gerekiyor ve uçup da gitmemiz gerekiyor. Yani o Allah lan ya, kırmızılar saldırmış. Hey!
Abo, inşallah şu bizim küçük adam çıkmaz. Lan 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 lan. Hayır hayır ya, hayır hayır hayır. Eşyalarımızı çalıyorlar. Öldür lan. Allah Allah sana, Allah sana, Allah sana. Allah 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 şunu, Allah şunu. Ya pislikler vay. Vay sizi pislikler. Eşyalarımızı çaldılar ya. Of. Sen orada bekle de. Ben hiç görmedim. Hiçbir şey görmedim. Gel lan buraya, seni bombayla patlat. Allah be. Ya oğlum ya, ama bu ne ya? Lan o zaman bunu siz istediniz. Yapmayacaktım ama yapmak zorundayım. Şimiya şimiya şimiya. O la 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 la. Hoppala. Tamam, şimdi gizli operasyona başlayabiliriz. Gizli operasyon dediğimde aşağıya inmek. Şöyle onlardan gibi gözükeceğim tabii ki. Şimdi arkadan şöyle şurayı kapatırsak ve evet bitti. Oh oh. Kapat ya, hayır ya. Tam da kapatıyorduk ya. Oğlum ya, biz de güzel onların yerine sızmıştım. Alın lan. Allahu Ekber. Bomba işte. Lan. Adam varmış. Dur lan, onu patlatmayı deneyeceğim. Durun. Durun siz. Nerede o? Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber Allah. Lan git. Lan pislik şey ya. Çok pislik ya. Pislik ya. Çok pislikler ya bunlar. Aşağıda mı o? O büyük aşağıda mı? Bak o da arayla saklan. Ama oğlum siz kör müsünüz lan? Öl lan, yürü git lan buradan. Lan adam eşyalarımızı çalıyor lan. Biz ne yapacağız? Hala orada ya. Vay sen şerefsiz vay. Silah yerini açarsak. Vay sen şeref. Abi laf da edemiyorum arkadaşlar ya. Gelmiş oraya, kalmış orada. Gel lan buraya. Allahu Ekber. Allah lan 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 lan. Abi abi tamam tamam abi abi. Oraya saklandım. Şimdi onu öldüreceğim. Sen de makineli tüfek. Allah, adam gelmiş. Adam geldi. Adam geldi. Of ya oğlum. Depomuzu da ele geçirdiler. Ben de o zaman onları ele geçiririm. Allahu Ekber.
Hayır hayır ya. Olmadı ya arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Onlar kazandı galiba. Yok ya, onlar kazandı. Diyeyim diyeyim diyeyim. Biz kazanamadık da lan bu ne lan, oyun dondu. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Of. Çık ya. Bir daha. Of ya, o kadar şeyimizi harcadık ya. Ben senin tabii ağ bağlantını da falan. Neyse ya, ben oda kuracağım. Şöyle. Belki bütün oyuncular da olunca tek benim oda kalıyor da inşallah benim odaya da gelirler yani, kendi başıma kalmak istemiyorum. Ama ilk önce burayı bir korumaya almamız gerekiyor. Hiç kimse gelmeden tabii. Tamamdır, aldık alacağımız kadar. Oğlum niye karşı taraf böyle lan? İyi bak, benim internetim iyi olduğu için daha da hızlı çalışmıyor mu? Hızlı koyuyorum herhalde ben, bu yüzden oldu. Baksanıza yoksa. Çok hızlı koyuyorum. İyi bari. Belki birisi odaya falan girer diye önlem alıyorum. Şimiye şimiye şimiye. Oğlum bir şey oluyor. Koş.
Pencereyi mi bak?
Patlayacak ya.
Yok, patlamaz o.
Dan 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 ses
Tütü değil ki o patlasa. Korkma sen.
Şey ama şey sallanıyor.
Ses olur mu? Olacak.
Allah'ım ya, garipsin babaanne. Of, korkuyorum ya.
Bir şey niye getir?
Muz var mı muz? Muzu çok sevdim ha. Vallahi hem oynarım hem de yerim arkadaşlar. Bu sağlıklıdır. Yemenizi öneriyorum. Tabii bu da bir reklam değildir. Bu bir reklam değil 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 değil.
Şimdi daha en üst kata kadar burayı koruyacağım. Şöyle şuraya kadar korusam yeter. Şöyle buraya, en üst kat burası değil ama yani ben buraya kadar korumak istiyorum. Camı da kırabilirler diye buraya sert bloklar yerleştiriyorum. Ben ya burada kaldık galiba. Neyse ya, bunları yerleştirdikten sonra çözeriz. Ve evet, artık buradan atlamadım. Arkadaşlar Bodrum'u da güçlendirmeyi unuttum. Ben şöyle Bodrum'a inelim. Bodrum deyince aklıma ülke olarak Bodrum geldi lan. Ülke miydi lan? Neyse ya, boş verelim. Biz şöyle bütün cam olan yerleri kapatalım da gelmesinler. Pislikler. Şimiya şimiya şimiya. O la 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 la. Bir de daha üst kata da mı çeksek ki? Bence üst kata da çekeyim ama bize bir kazma lazım her zamanki gibi. Şimiya şimiya şimiya. O la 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 la. Neyse. Hep aklıma o geliyor arkadaşlar. Ne yapayım? Neredeydi lan? Bir dakika. Burasıydı. Unutmuşum arkadaşlar. Taka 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 tak taka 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 tak çak. Şimiya şimiya şimiya. O la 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 la. Oğlum ya 20 hiç kimse gelmiyor ya. Demek ki oda kurmak da böyle bir şeymiş. Oda kurunca başka odalara gidiyorlar. Hiç benim odaya gelmiyorlar. Demek ki oda kurunca da böyle bir şeyler oluyor ya. Üzüldüm. <laughs> Allah ek. Lan olmadı. Of ya, ne yapacağım? Ben buradan dışarı gitmek istiyorum. Aklıma bir şey geldi ama onunla da uğraşmak zorunda değilim. Bence şöyle yapayım yeter. Değil mi? Hı hı, evet yeter. Allahu Ekber. Kıracağım altını. Şimiye şimiye şimiye. Oh la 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 la. Şimiye şimiye şimiye. Ya ya ya. Oh la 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 la. Aklıma hep o şarkı geliyor ya. Şarkı Sonic. Şimiye şimiye şimiye. Oh la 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 falan diyordu ya. Hep o aklıma geliyor ya. Yeter artık. Gelme, konuşmayı bile unutacağım artık ya. Onun yüzünden.
Oğlum ya, konuşmayı unutmak nedir? Bilir misiniz? Neyse ben şuraya da bir duvar öreyim de şöyle büyük bir duvar. Vallahi buraya da duvar örersem dünya yani çok çok iyi olur. Bu sayede de düşmanlar gelemez. Duvar örüyoruz. Hem de çok fena gelemezler. Oho, ben buraya vallahi bildiğin koruma yeri kurdum. Şöyle etrafı kapatalım. Kaleler dışında her yeri şöyle kapatalım. Şöyle bir kat daha büyütelim duvarı. Dişim ağrıyor ya. Neyse ya. Uyurken dişimi fırçalarım. Ve şu an 19 dakika oldu bile. Allah çok canım gitti. Neyse yani normal bir şey zaten. Aslında hiç normal bir şey değil. Neyse ya biz kapatalım yeter yani. Biz kapatalım yeter yani. Niye? Hep bunu yapasım geliyor arkadaşlar ya. Niye böyle hep böyle bunu yapasım geliyor? Zorbalar da zorbalar. 4x4 zorbalık. Siz 4x4 zorbalık ne demek biliyor musunuz? 4x4 çocuğun zorbalığı aslında. Sakın onun zorbalığına uğramayın. Yoksa hayattan kesilirsiniz. Yani 4x4 çocuğun öyle bir zorbalığı da var. Değil mi? O 4x4'lük çocuğun öyle bir zorbalığı da var. Ne mantıklı oldu. Allah. Oğlum ya ben buraya duvar ördüm ya. Abo. Dumanlar çok fena çıkıyor. Bir açayım mı? Bence bir açayım. Babaannem var mı? Yok. Ondan sonra geri koyarım. Al bu. Daha da kötü yaptım. Bence bir şöyle yapalım ya. Buradan çıkar. Biraz sıcak mı? Oo, yanıyor arkadaşlar. Elimi yaktı. Abo, çok fena sıcak. Niye taktım anladım da arkadaşlar, durun bir.
Arkadaşlar elimde yorgan var. Ay, yani elimde havlu varken bile yine de elim yandı. Çok fena sıcak. Ben de duman çıksın diye azıcık açtım. Herhalde o öyle bir saat kaynayacak ya. Yoksa olmaz. Ben nasıl olmuş? Bence çok iyi olmuş ya. Ama bence şurayı da kapatalım. Pat. Tak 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 tak, kapıdaki var. Babayla zor yarışırlar. Tak tak. Tak tak tak. Şöyle şuraları falan hep kapatalım da. Hı. Çünkü arkadaşlar bunların nereden geleceği hiç belli olmaz. Belki buraya atarlar o şeyi. Gelirler böyle. Heh, babamın da telefonu çalmadığı kalmıştı gerçekten. Koşa koşa gittik lan. Allah o. Bence olacak ya. Çok güzel olacak. Sonunda böyle inanılmaz korunaklı şey olacak. Konuşmayı unuttum. İnanılmaz korunaklı bir kale yaptım şu an. Korunaksızdı böyle herkes girebilirdi ama artık hiç kimse giremez gibi oldu. Şimiya şimiya şimiya. Ulan lan lan la. Oğlum bu düğmeye basınca oluyormuş. Peki o zaman. Ben sadece yaklaşıyorum ya da basmaya çalışırsam yani gerçekten garip ya. Bence buranın üst tarafını da kapatalım. Ne dersiniz? Ama uzun sürer. Bence zamanımızı boş harcamayalım. Şimiye şimiye şimiye. Bence şurayı da bir açalım yani. Ay her bir tane blok kırdığımda da cam da kırılıyor. Neyse ya boş verin. Of çok fena kırıldılar. Şöyle açsak yeter yani. Burası ateş etme yeri olur. Oh. Zaten hiç kimse de gelmiyor. Bu arada daha yapacağım şeyler de var. Yani hiç merak etmeyin, konuşmayı yine unuttum.
Mesela burayı düzeltmek. Bazı yerleri düzeltmeniz gerekiyor. Buraya da şöyle de birik birik delikler açacağım. Ya yanlışlıkla burayı kırdım. Neyse var, ben şurayı kırayım. Doğru ya, ikiliydi. Çok uzun sürecek bu. Ama siz hiç merak etmeyin. Ben buraları keseceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar son halini gösterecektim. Yanlışlıkla depoya düştüm. Son hali bu oldu arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz korunaklı oldu. Yani bilmiyorum, dünyanın en korunaklı şey olabilir bu. Dur ben şurayı da kırayım da. Lan ya o. Tamam. Bence böyle oldu. İkisi tane olsa yeter. Şimiye şimiye şimiye. Bu arada çok iyi değil mi? Çok iyi gelmiyor mu? Bence burayı da bir kıralım. Buralara blok yerleştirin. Blok daha da sağlam. Burayı iki kat daha sağlam yapacağız. Buraya birisi mi saklanır, o mu saklanır, bu mu saklanır bilmiyorum. Saklandı. Saklanamaz zaten. Niye saklanamaz biliyor musunuz? Çünkü çok korunaklı yaptım burayı. Şaka yapıyorum. Niye saklanamaz biliyor musunuz? Çünkü hem iki bloklu hem de çok sert. Yani biz hemen kırdığını fark ederiz. Şöyle. Buraları bloklardan yapacağım. Şimiye şimiye şimiye. Oh la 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 la. Şimiye şimiye şimiye. O la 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 la. Neyse ben burayı da keseyim bence. Buranın da ben son halini gösteririm. Hadi bye. Uzun süren işlerden sonra burayı da yaptım. Ama bir kat daha büyük olması gerektiğini anladım. Şimdi hemen orayı da düzeltiyorum. Şurası şöyle böyle kalmış. Evet. Bir de birazcık fazla öyle yapmışız. Hemen şöyle düzeltelim. Fazla öyle yapmışız arkadaşlar. Keşke oraları falan koymasaydık. Hiç buraya gelmediler vallahi. Birisi gelse şaşarım ha. Şöyle. Şöyle kıralım arkadaşlar. Az önce bir şeyden tırstım da. O değilmiş. Şöyle. Böyle yaparsak tam olacak. Ve Hadi be. Son bir blok ve hadi lan. Acaba şurayı kapatsam buraya gidebilir miyim ki? Kapattım ve hala gidebiliyorum. Gerçekten bu bir oyun bozukluğu diyorum ben. Şimdi oraya doğru bir yol mu yapsam ki? Bence oraya doğru büyük bir yol çekelim arkadaşlar. Ve orayı bir yok edelim. Şöyle şuradan şöyle kazalım bir. Hızlı bir şekilde. Büyük bir yol yapacağız ve bu yol sayesinde de ne yapacağımı siz biliyorsunuzdur zaten. Hayır ya, of. Neyse arkadaşlar, ben minik bir mola veriyorum. Oyunu da kapatacağım yani. Hiç kimsenin gelmeyeceği belli. Yani uğraştık ama o kadar ama yani yapacak bir şey yok. Hiç kimse gelmediğine göre artık bu videoda da sonuna gelelim.